MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanlığını bakın hangi isim kazandı. Kaptanlık oyunu gül oynaya başlasa da kadınlar ve erkekler arasında yaşanan o büyük kavga. Ortalık iyice karıştı. Eylül ve Gizem açtı ağzını yumdu gözünü. Muratcan savunma yaparken Mehmet Şef onu nasıl susturdu? MasterChef'te neler oluyor? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence bu kavgada kadınlar mı yoksa erkekler mi haklıydı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te maalesef ki çok az bir kadın kaldı. Ve işte şefler tam olarak bu soruyu yönelttiği zaman laf alan erkekler, biz erkekler evinde birbirimizi motive ediyoruz. Ne olursa olsun aktiviteler yapıp gülüp eğleniyoruz. Bunu kadınlar yapamıyorsa ve kadınlar psikolojilerine dayanamayıp buradan gidiyorsa oturup düşünsünler dediği zaman Eylül, Gizem ve hatta Sümeyye siz telefonla konuşun konuşun sonra bir de bize laf atın. Yok öyle bir dava, bizim hakkımızı yediniz deyince erkeklerden laf alanlar bir. Olayın üstünden çok geçti. iki. Ondan sonra şefler sizi ailenizle görüştürmedi mi? Birebir görüştünüz, sohbet ettiniz, buluştunuz. O zamanlar vallahi teşekkür ederiz ya Onur, senin sayende ailemizi gördük gibi laflar ediyordunuz. Şimdi gelmiş buraya sizin yüzünüzden eğleniyoruz diyorsunuz. Bunun doğru olduğunu düşünmüyorum deyince ortalık iyice karıştı. Arkadaşım sence bu kavgada kadınlar mı yoksa erkekler mi haklı? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te bu haftanın mavi takım kaptanlığı gözleme oyunu. Ve bildiğimiz gibi erkeklerden çok iyi hamur işi yapan yok. Bu kaptanlık oyunu Gizem ve Ayten arasında gidip gelecektir. Ve Ayten bu haftanın mavi takım kaptanlığını kazanabileceğini düşünüyorum. Arkadaşım sence bu gözleme oyunundaki kaptanlığı kim kazanır? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.